Şuraya böyle bir zoom alalım, tamam mı?
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Nasıl gidiyor?
İyi, güzel. Sizden nasıl gidiyor?
Eyvallah abi, sağ olasın. Abi her podcast yaptığımız gibi kendini bir bize tanıtsana.
Okey.
Sen kimsin? Bir bilelim seni.
Ben Arjin. Çocuk gelişimiyle başlayan meslek yolculuğumun ardından şu an bambaşka bir alanda, kodlama alanında kod yazıyorum.
Nerede yaşıyorsun?
Diyarbakır'da, 30 yıldır da Diyarbakır'dayım. Yaşımı da söylemiş oldum bu fırsatta. <laughs> Taleplerimi beklerim.
Oha 30.
Sen 30 muydun ya?
Oha.
Bir şey söyleyeceğim. Hayatının 30. seviyesinde.
Tamam. <laughs> 30.
Yüzde kaç mutlusun şu an?
level'da.
Yüzde kaç mutlu?
Yani aslında <clears throat> 25'ten sonra mutluluğum daha çok arttı diyebilirim benim.
Peçeteyi verin oğlum.
Arttı.
Evet. Çünkü çocuk gelişimi istemeden okumuştum.
Hmm.
Orayı, o kısım bitince bir öğretmenlik hayatım, bir serüvenim oldu 2 sene kadar.
Çocuk gelişimini niye tercih ettin ki?
Babam izlemeyecekse babam zorla gönderdi <laughs> diyeyim. O dönem şey vardı ya, atamalar falan vardı bu işlerin.
Ha, doğru.
<clears throat> Babam da biraz o şeyle, memur olayım aşkıyla gönderdi beni.
E tabii hep birçoğumuzun
Sonra olmadım tabii.
Lan yeter be.
anlatsın.
Aynen.
Sonrasında peki nasıl evrildi bu süreç? Nasıl tanıştın?
Ya ben 4. sınıfta bir şey oldum. Bir dedim ben mezun olacağım, ne yapacağım dedim. İstemiyorum bu alanı, memur da olmak istemiyorum derken <clears throat> bir böyle kıytırı bir bilgisayarım vardı. İşte biraz Linux falan yükledim. Baktım bilgisayar öldü. Bilgisayarı şey yapamadı, ilerleyemedim. Ama aklımda kaldı şey dedim hani gidip biraz öğretmenlikle para kazandıktan sonra bilgisayar alayım. Devam edeyim o şekilde. Tam da anlattığım şekilde oldu. <clears throat> Öğretmenlikten gelen parayla bilgisayar aldım ve o şekilde devam ettim.
2022'de sen öğretmenlik yapıyor muydun? Biz o ara tanıştık zaten.
O dönemde evet birkaç ay devam ettim, ardından bıraktım. 2022'de komple artık öğretmenliği de bıraktım, çocuk gelişimini de bıraktım ve tamamıyla yazılım tarafına yöneldim.
He. Sen o zamanlar şeydin sanki. Bir frontend tarafındaydın değil mi?
Ya o zamanlarda da işte her bilgisayarı alanın eline şey yapıyorlardı.
<laughs>
Hani frontend'den bir başla sen ya diyorlardı.
Değil mi? Bir frontendçi. Bir önceki
Ben de o şekilde devam ettim.
JavaScript, HTML, CSS.
evet.
Bu üçlü var ya abi.
Bu şey.
Aynen.
Tabii canım.
HTML, CSS sonra ardından JavaScript, sonra ardından frontend.
Bunu ben de yaşadım ha. Bana dediler ki HTML, CSS, JavaScript.
Ya o dönem korona yüzünden aslında bu olay patladı. Herkes bilgisayar alıp evde dur bir yazılım öğreneyim mantığıyla.
Aynen.
Bir de şey hani HTML, CSS ardından hemen JavaScript öğrenir, frontendçi olursun, hemen işe girersin.
Aynen. Aynen. <laughs> Şey ya.
Remote olayları da çok olduğu için çok popülerdi.
Hatta şey vardı, bu kampanyalar vardı. İşi kesin veriyoruz, katılın kurslarımıza
Aynen aynen.
Aynen şey.
falan.
Ben de ona kapıldım bu arada. Yazılımda ilk bir ben baktım hani tek başıma yapamıyorum dedim bir kurs alayım. En azından kursla birlikte gider. Sonra öyle olmadı tabii.
Tabii.
Kötü bir kurs süreci de geçirdikten sonra debelendim bayağı ya.
Bootcamp tarzı değil mi?
Aynen bootcamp tarzıydı.
Şeyler çok dönüyordu ya. Hani 2 saatte seni frontendçi yapıyoruz falan. Ha.
2 saatte frontend.
Aynen.
3.
Bak geldi mi?
Saatte de işe yerleştiriyoruz şeyleri vardı.
Aynen.
Ben de bu arada aynı sloganla iş yapan bir firmayla şey olmuştum.
Yani isim versek mi? Verme, boş ver.
Ya isim vermeyelim, boş ver.
Boş ver şimdi milleti şey yapmayalım yani.
Aşk olmasın. Zaten oradan tanıyanlar şimdi şey yapmıştır.
Peki frontendçilere bir şey söylemek istiyorum.
Yani çok fazla gömmek istemiyorum onları ama şu an frontend tarafında değilim, backend taraftayım. Backend'e geçtikten sonra frontendçilere daha çok gömmeye başladım.
Hmm.
Frontend'teyken şey diyordum, yani bizi niye bu kadar eziyorlar, aslında biz de çok şey yapıyoruz falan diyordum. Backend'e geçince şey anladım yani.
Tabii.
Frontend işi biraz boş iş.
Yalnız
Boş iş mi? Boş iş dedi. Bu zoom atalım burada.
<laughs> Ozan duymasın.
<laughs> İki bölüm önce bu arada Ozan da geldiğinde benzer bir şey söyledi. Dedi ki kasap da artık frontendçi olduğu için falan filan muhabbeti yaptı. Yani o da bence kısmen seni destekler diye düşünüyorum. Ama boş iş değildir yani, o kadar da değil.
Ya
orada
Sonrasında direkt şey yaptın zaten. Hani dedin ki çocuk gelişimini salıyorum. Zaten sen okurken de muhtemelen şey değildin. Sonra peki hepsini denedin mi?
aynen.
Mesela siber tarafa baktın galiba. Oyun tarafına falan bir şey.
İlk siber tarafa baktım. Sonra baktım, dedim ki ben çok dolandırıcı birine dönüşürüm muhtemelen.
Direkt Black Hat ya.
Aynen direkt şeye dönüşürüm. Yok Black Hat de değil yani, direkt böyle telefonla arayıp insanları kandıran moda girerim dedim.
Tabii.
Ben milletin aklına girerdim ha.
Yani aklına gelmedi de cezaevine girebilirsin mesela. O da olabilir.
O da olabilirdi ama önce milleti bir dolandırırdım yani, giderdi orada.
Tabii. Aynen. Bir Bali.
Sonra frontend'e baktım. Bir askere gitme sürecim oldu. Askerde çok düşünme fırsatım oldu. Şimdiye kadar niye frontend yaptım diye.
Hı.
Geldiğim gibi hemen backend <laughs> tarafa geçtim.
Askerde adam değiştirmiş ya.
Abi bak backend tarafa geçtiğim gibi iş buldum. Frontend'de kalsaydım iş bulamazdım. Özellikle son sektörün son geldiği noktada bir de yapay zeka ile birlikte şu an mesela backend'ini ben hazırlıyorum birçok projenin ama frontend'in hiçbirini elimi sürmüyorum yani.
Tabii. Aynen.
abi bence öyle değil. Bak Ozan abiyi de gördük. Adam keyfine işten çıktı yani.
Tabii orası farklı.
Frontend.
Ya frontend'de geçmişi olan böyle bir iş tecrübesi olan adam ayrı. Ama mesela sıfırdan başlayan birine şu anda bir şirketin iş vermesi yani kolay değil. Eskiden 10'da 10 taneden 9 tanesi veriyorsa şu an 10 taneden bir tanesine düştü bu iş.
Tabii. Bir de üstüne hani bu olmamış gibi, bu kadar yazılımcı olmamış gibi bir de üstüne AI patlaması yaşadık.
Aynen o AI patlamasıyla birlikte.
Ya çok güzel siteler var mesela. Hani ben geçen gün bir arkadaşa da gösterdim zaten, böyle bazı arayüzler yapıyor falan filan. Hani frontend'i full yazıyor gibi.
Aynen.
Tabii ki bu arada hani saygısızlık olmasın, bu AI herkesin alanında kullanılan bir şey. Orada da yani gayet güzel işler çıkartıyor. Yani direkt backend'ini yazsan mesela direkt güzel bir.
Ya işte dediğim gibi mesela küçük çapta herhangi bir proje için bir frontendçi aramazsın artık.
Evet.
Çünkü o kadar geliştirdiler şeyi.
Ya frontend'den bu kadar nefret etmeseydin iyiydi yani.
Yok ben artık bu işin yapay zeka ile bu kadar basit olduğunu gördükten sonra daha da şey olmaya başladım hatta. Nefret etmeye başladım. Şey dedim yani. Bu olay bu kadar mıydı meselesine geldi.
Peki, peki yani yarın bir gün backend'le ilgili böyle bir şey çıktı ki bu arada böyle denemeler oldu. Yani gördün mü bilmiyorum. Böyle araçlar var.
Yo birkaç şey oldu aynen.
Hani diyelim ki çok iyi yürütüyor backend'i. Frontend'ini veriyorsun, tamam mı? Direkt prompt şeklinde yazıyorsun, diyorsun ki işte bu böyle olsun, bu buraya bağlansın, bu dil bağlansın.
Ya zaten şu an sağlam promptları versen backend'e de yazıyorsun.
Değil mi? Backend'den nefret etmeyeceğim diyor.
Backend'den nefret ettiğim ana kadar başka bir alana geçmeyi düşünüyorum.
<laughs> Mesela AI'nin en geç kontrol edebileceği Hangi olur sen?
<laughs> Böyle
Hangi alan olur sence?
Bence DevOps taraflar biraz daha şey olur. Biraz daha geç.
Çünkü güvenemezler.
O taraf ölmez gibime geliyor yani. Biraz şey de var hani sunucuyla falan ilgileniyorsun ya orada. Fiziki durumlar da var. Sunucular da değişiyor işten işe. O tarafta biraz daha şey.
O zaman hepimiz DevOps'a doğru.
<laughs> Aynen yavaştan
Aynen öyle gözüküyor.
Bir dakika, bir dakika. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
bütün kervan DevOps'a doğru gidiyor.
Daha ben oyun yapmadım.
Ha, burada Game Developer da var. Sen ne diyorsun mesela?
Geçen Unity'de şey gördüm. ChatGPT'ye entegre etmişler. Böyle küp çıkar dediğinde falan sahneye küp yaratıyor. 1000 tane yap dediğinde 1000 tane farklı birbirine değmeyen küp falan oluşturuyor.
Rahatsız etti mi?
Korktum abi yani.
Hadi.
<laughs> Bir buraya gelmeyin dedim. Yok cidden çok sıkıntılı.
Geldiler maalesef.
Manyak şeyler.
Geldiler dedi de kendisi AI'ci yani. Ha.
<laughs> Geldik.
Geldiler sanki başka birilerinden bahsediyor gibi.
Abi ben yapmasam başkası yapacak. Öyle düşün.
Aramızdaki hain. Fraud ya.
Böyle düşüne düşüne bütün dünyayı yok edeceğiz ya bir de.
Fraud.
Hani ben yapmasam başkası yapacak. Öyle.
Siz ne zaman robotlara bilinç aktarırsınız onu? Orayı konuşalım.
Yakında ya, gelecek hafta veya bir 10 güne 10 güne ama şöyle bu arada biz ikinci bölümde galiba Muhammed'le konuştuğumuzda böyle bir şeyden bahsettim aslında.
<laughs> Hangi?
Bütün meslek, yani bir mesleğin her şeyini yapabilecek AI robotlar falan filan. Ya bu tarz şeyler gündemde. Yani bu tarz şeyler aslında insanlar böyle şeyler istiyorlar ve yapmaya çalışıyorlar. Ama işte bilmiyorum ne zaman olur, nasıl olur. Hızını da tahmin edemiyorsun ki teknolojinin.
Aynen.
Yani 3 sene öncesiyle şu anki çok farklı.
Abi ben şeyi istiyorum ya. Hani robot mobot değil de böyle kolları falan Cyberpunk vibe'ında yapıyorlar ya. Böyle protez kol falan takıyorlar böyle çipli mipli.
Bu One Punch Man'de bir tane şey vardı.
Aynen.
Değil mi?
One Punch Man'in öğrencisi vardı.
Ama o acayip. Neyse animeye girmeyelim.
Ben senin Diyarbakır'da hani bırak Türkiye'yi Diyarbakır'da bir yazılımcı olarak nasıl sıkıntılar çektiğini falan duymak istiyorum.
Ya zaten Diyarbakır'da doğru düzgün bir yazılım şirketi olmadığı için, varsa da amatör seviyede takıldıkları için şey dedim yani bir İstanbul yapsam mı dedim. Sonra askerde bana şey denk geldi, deprem denk geldi. İçeri girdim, gecesi deprem oldu, şu 6 Şubat depremi.
Nerede yapmıştın?
O Antep'te direkt şeyde Nurdağ'ın hemen yanında yaptım.
Ha.
Yani direkt merkezin dibine şeye gitmişim. Depremin merkezine gitmişim. Sonra o fikir uçtu gitti benden. İstanbul'a gitmek istemiyorum artık. O dönem o şeydi. Hani İstanbul yapsam mı yapmasam mı diye çok düşündüm.
Hmm. Ya abi İstanbul tek kaçış yolu değil ki. Ankara'da var, İzmir'de var. Ya mesela ya evet
Ama İstanbul'dur ya. Hani sen mesela Diyarbakır'dan
Aynen.
öyle ama şey yani hani farkındaysanız İstanbul'dan da dağılmaya başladı çoğu yere.
çıkıyorsan İstanbul'a gidersin gibi bir şey var.
Ankara'da falan.
Sanmıyorum ya. Şu an yine mesela hortlamış o şey. Remote çalışma, on-site çalışma meselesi yine hortladı. Herkes yine İstanbul'a bekliyor çalışanlarını.
Hmm.
Evet.
Yani düşünmüyorum. Hele ki son zaten yeniden düşünmeye başladığım anda şey oldu. İstanbul'da böyle bir küçük bir fragman oldu. Ondan sonra şeydi yani komple bende koptu yani.
Evet.
Şu an İstanbul hiçbir şekilde planlarımda yok artık. Ardından şey var, bizde insanların bakış açısı vardı hani yazılıma. Bu korona ile birlikte aslında çok şey oldu. Biraz kırıldı ama yine hala var mesela şey yazılımcıyım dediğim zaman şey direkt şey sormaları. Instagram kurabiliyor musun hesapları.
Aynen.
Yani bir 10 yıl geçse muhtemelen o Instagram.
Aa, bak bak orada orada
<laughs>
Format atabilir misin?
radyo televizyon şu an.
Ya şey var abi, çanak antenin bozuldu. Mesela onu yap. Sen yazılımcı değil misin? Onu nasıl yap?
Annem arıyor işte.
Kumandan bozuldu mesela.
Annem arıyor şey diyor, televizyon bozulmuş gel yap diyor. Kablo kopmuş gel yap.
Aynen.
Anne klavye
Yap işin değil ki.
Çok şey, işim aslında yani ya.
kullanıyorum.
Sen nasıl yazılımcısın yani? Gidip bir kabloyu bir televizyon tamir edemez misin?
Ama sen yazılımı gidip yanlış tanıtmışsın demek ki. Onlar anlamamış sanki, sen de ya elektriktir ha demişsin böyle.
Ya şey de bilgisayar tamircisiyim gibi bir şeye çevirmiş.
Ya Mert abi
Format atıyorum.
Aynen formattır.
bana, Mert buna ilk o dönem sıkıntılarda yaşadımsa Mert abiyle konuşuyorum falan, baktım şey dedi bana. Ya dedi insanlar bana sorduğu zaman şey diyorum. Trendyol'da telefonlara bakıyorum. <laughs>
Peki sen toplulukla nasıl tanıştın? 2022'de falan biz böyle konuşuyorduk.
İşte o kulaç attığım dönemlerde yani çok artık ne yapacağımı bilmiyordum.
Hı.
Hatta bir ara şey düşündüm, bıraksam mı diye düşündüm. Çünkü debeleniyordum tek başıma olduğum için. Neyi nasıl araştıracağımı da bilmiyordum. Hani bilmediğimin bile farkında değilim bazı şeyleri.
O frontend'den backend'e atladığın zaman da
Yo, frontend döneminde de bunları çok yaşadım.
hep yaşadım. <laughs>
Aynen. Ama sonra şey oldu. Twitter'da falan dolanırken şey denk geldi. İşte bütün yazılımcıları takiplemişim ben.
Hı.
Hani hepsine de mesaj atıyorum falan. Bu arada sadece kadınlar cevap veriyordu. Erkeklerin hiçbiri cevap vermedi o dönemde.
Allah Allah.
Sadece kadınlar cevap verdi. En son hatta bir tanesi şey attı. Bir kadın bana Gmail attı. Almanya'da bir tane yazılımcıydı. Onunla mailleştik falan. Sonra onun yönlendirmeleriyle biraz ilerledim. Bu Twitter sürecinde Happy Hacking Space'le işte Doğan Hoca'yla falan şey oldu. Denk geldi. Buluşmaya gittim. Buluşmaya giderken de şey dedim yani ya sen niye gidiyorsun zaten? Hiçbir şey bilmiyorsun. Allah bilir seninle dalga geçecekler.
Hı.
Kim bilir sana neler diyecekler falan derken en son şey dedim. Ya dedim gideyim dedim bu zamana kadar kapının önüne varınca düşüneyim dedim. Kapının önüne kadar gittim, orada biraz daha düşündüm. Dedim girsem mi girmesem mi? Ya dedim buraya kadar gelmişim Diyarbakır'ın 45 derece sıcağında. Dedim daha bu saatten sonra geri dönmenin anlamı yok.
Bir de yaz.
Girdim içeri, oraya girdikten sonra her şey gerçekten değişti yani. Bütün mentalite değişti. İstediğim alan değişti. Yani frontend'den backend'e geçiş.
Hı.
Peki kimlerle tanıştın o zaman?
Evet, sen
İlk buluşmada 4-5 kişiydik zaten. İlk buluşmalarımıza yani Mert abiyle, Hasan abiyle, Doğan, Mahsun, bir de Ozan'la tanıştık. Bu 5 kişiyle tanıştık. Ardından Omar Hoca falan geldi. Aynen 2022'nin ortaları falan galiba.
ya ben bir dönem hatırlıyorum ama sadece Masum abi vardı piyasada. Ben Doğan abiyle hiç tanışmamıştım. Yani kimseyle daha doğrusu tanışmamıştım. Sadece Masum abi vardı. Birkaç kişi daha vardı böyle hani bizim yaşlarda.
Ya Doğan abi o zaman çok fazla şey gelmiyordu, buluşmalara gelmiyordu. Biraz kuraya takılıyordu.
Evet evet. <laughs> Biraz daha iyidir.
<laughs> Biraz, aynen.
Tam hacker.
He, onda öyle şeyler vardı. Daha önceden community kuralım tarzında şeyler konuşmuştuk. O şey demişti. Ya ben private takılmayı seviyorum.
Ya o dönem fotoğraf bile çekmiyordu.
O muhabbet. Yo yo, WhatsApp'ta profil fotoğrafı yok. Daha yeni bir tane Naruto koydu. O yani.
Aynen.
O da başka bir şey yok yani.
Discord'un ilk dönemde, şu an Discord bir açılsa ilk dönemlerine falan gitsek fotoğrafta herkes var, sadece o yok. Şu 5 ay öncesine kadar da hiçbir fotoğrafta kendisi yoktu.
Evet, evet.
Yani topluluk artık açıldıktan sonra kendisini de açabildik. Şey oldu.
Şimdi artık sahnelere falan çıkıyor.
Aynen
Yani
He ya.
sahneleri artık mikrofonu elinden düşmüyor.
fotoğrafı geç yani aynen.
<laughs>
<laughs> Güzel ya sonrasında öyle devam etti değil mi?
Aynen sen sonrasında devam etti, işe girdim falan.
Yani şey o 2 yıllık süreçte de topluluk da böyle bir dalgalandı sanki. Ya böyle bir heyecanlı bir dönem oldu. Sonrasında tekrar düştü falan filan ama sonrasında aynen aynen.
Aynen bayağı bir şey oldu.
Sen bir <laughs> Senin dünkü sitemin vardı yani böyle bağırıp çağırmalı bir sitem attı.
Aynen.
Ortaya böyle bir tirad attı yani. Hani dedi ki ben şöyleyim, siz şöyle böyle falan.
Yani akademi için buluşuyoruz. Fikir tartışmamız lazım. Orada sustuk, Arjin abi dinledik.
Ya ben bak şimdi <laughs> yine benim konuştuğuma başlayacaksın. <laughs> Topluluğun ilk dönemleri etkinliği sadece mesela ben yapıyorum. Ya da en fazla Hazar katılıyor. Ya 2-3 daha fazlasını görmedik. Böyle 10-15 kişi falan. Dünkü toplantıya 15 kişi falan girmişiz. Bunlar bizim için şey yani. Benim için uçuk rakamlar yani o dönemde.
Evet.
En fazla 2 kişi etkinlik yapıyoruz ama devam ediyordu. Aldığımız sorumluluğu yerine getiriyorduk falan. İşte bu aralar biraz böyle toplulukta bir safsaklama oldu bence.
Hı hı.
Onları da görünce şey olmaya başladım iyice.
Ha.
Gerildim öyle.
Ya bazı kişilere sağlık problemi yaşıyor. Eyvallah. Ya ne bileyim bazı kişiler kendileri bir sıkıntıya düşüyorlar. Yalnız kalmam lazım diyorlar.
Ozan 8 aydır hasta. Adam iyileşmiyor.
Ya abi hani şey diyorsun ya böyle isim veriyoruz falan da sinir bozucu. Bari
Direkt
İsmi sansürleyelim ya.
haber ver. Yo yo sansürlemeye gerek yok yani.
yorumlarda linçleyelim direkt.
<laughs>
Direkt etiket pası.
<laughs> Aynen.
Haber falan da vermediler ha. Biz böyle yalnızlık hissettik.
Ben bu arada kişisel bir soru sormak istiyorum size.
Ne? Ne gibi kişisel?
Siz ikiniz bir dönem böyle matchtiniz yani.
Evet.
Hatırlıyorum böyle Discord'da paso bu ikisi online böyle takılıyorlar falan filan.
Aynen.
Bir ara hatta geldim böyle gördüm sizi, ben de o ara çalışıyordum, bir şeyler öğreniyordum falan. Dedim ki bir bakayım, geldim sana. Sen böyle nasıl fokus olduysan ne duyuyor ne şey yapıyor falan. Dedim ne yapıyorsun ne diyorsun falan filan dedim. Baktım bunlardan bana hayır yok.
Uyandı.
Saldım gittim. <laughs> Siz ne yapıyordunuz o dönem beraber?
Ya o dönem dediğim gibi hani şu anki var olan kulüplerin temellerini atmıştık. Sürekli ve ikimiz tektik. Bu şekilde olunca artık iyice ben şey olmaya başladım. Hazar'ı düşünmeye başladım. Gece uyumadan önce Hazar'ı düşünüyorum falan modu açıldı iyice bende.
Arada romantik bir tarafa dön.
Ya o da ama o da şey, o da paslıyor bana. Tamam mı?
Hmm.
Diyor ki kahve yaptım gel. Kurabiye yaptım gel.
Aynen.
<laughs>
Abi müsait misin? Arıyorum falan böyle. Kurabiye yaptım, kahve yaptım. Çıkalım dışarı bir sohbet edelim.
Vay be. O zamanlar da biz tanışmıyorduk ama sanki.
Yok abi biz seninle tanışmadık.
Aynen. Happy Hour'da tanıştık.
Aynen.
Bir Happy Hour'da.
Biz Happy Hour, Kafenin Happy Hour'unda tanıştık seninle.
Aynen. Peki Competitive Club devam ediyor mu?
Aynen devam ediyor. Hatta bu hafta Microsoft'un sorusunu çözeceğiz.
Dünkü tirattan sonra. Aa,
Geçen hafta Google sorusu çözmüştük.
çok güzel.
Bu hafta da Microsoft'un sorusunu çözeceğiz. Bu şekilde devam ediyor.
Gayet keyifli ya.